Herkese merhaba arkadaşlar, Deep Soul Gaming'e hoş geldiniz. Ben Ada. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi masaüstümü görüyorsunuz zaten. Ee, bugün bu videoda Cinema dört D serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Ve evet, bu bölümde ne yapacağım? Hemen şöyle bir kısaca anlatayım. Bu bölümde Twitter logosunu üç boyutlu hale çevireceğim. Ee, yani resmini, logosunu üç boyutlu hale çevireceğim. Bunu siz e, istediğiniz şekilde, e, istediğiniz P N G halindeki logolarla yapabilirsiniz. Ben Twitter'ı tercih ettim. Twitter'ı göstereceğim. Hemen başlayalım. Tabii ki bu pro-, bu videoda bize yardım edecek olan Photoshop C S altı programımız olacak. Ee, önce Photoshop C S altı programımızdan şöyle bir başlayalım. Ee, buradan dosya diyoruz, aç diyoruz. Buradan hemen Twitter logomuzu seçtik. Evet. Şimdi buradan katmanlara geliyoruz. Ee, buradan katman sıfır gördüğünüz gibi zaten burada görünüyor. Bunun üstüne C T R L tuşuna basılı tutarak sol klik yapıyoruz. Gördüğünüz gibi etrafında şöyle bir dalgalanma gibi bir şeyler oluştu. Böyle bir çizdi onu, e, o resmi. Ardından şurada katmanlar, kanallar ve yollar var. Bu yollara basıyoruz abi sol klikle, e, ve aşağıda şöyle bir simge var. Şöyle küçük yuvarlak, etrafında küçük kareler olan bir, e, simge var. Buna basıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu logomuzu, Twitter logosunu böyle bir çizdi. E, C-, Photoshop C S altıdaki işimiz bu kadar. Şimdi bunu hemen şöyle hop dışa aktar. Ha, dışa aktarırken Illustrator yollarıyla aktarıp çalışma yolunu, zaten burada belge sınırları var bende bir tek çalışma yolu seçili olacak zaten, buna tamam deyip hemen şu şekilde masaüstü Twitter logo şey olarak var. Ee, Twitter olsun hadi. Ee, ya da Twitter şu ne yazalım? Twitter, e, üç D yazalım. Tamam. Fark etmez. Ee, Twitter üç D yazdık ve kaydettik. Şimdi Photoshop C S altıdaki işimiz bu kadar. Ee, bu buraya geldi. Şimdi bu ne bilmiyorum. Bu böyle bir kaydetti bu da bunu. Ee, bunu silebiliriz. Buna hiç gerek yok. Ee, şimdi ardından hemen şurada geçiyoruz. Ee, buradan, e, open yapıp buradan hemen masa üstünden, e, nerede o? Şunu seçiyoruz. Burada böyle bir şeyler var. Bunları hiç ellemeyin abi. Burada direkt OK deyin. Ee, evet. Ha, bu arada ben şuradan, e, benim logom şey olduğu için üçün, e, buradan ben bunu, e, şey yapmak istiyorum. E, şey yapalım ya da direkt şuraya yazayım ben. dokuz yüz yirmiye, e, bin seksen hemen şöyle, e, yazalım ve kapatalım. Evet. Gördüğünüz gibi böyle şu şekilde geldi Twitter, e, şeyimiz. Kes, orada çizmişti ya hani Photoshop C S L'de bu şekilde geldi. İçini çıkart sadece.
Şimdi arkasından ne yapıyoruz? Arkasından şurada gördüğünüz gibi Windows'un altında şöyle bir, bir şey var. Şöyle bir şey var. Buna basılı tutarak buradan gelip e, Extrude NURBS tuşuna basıyoruz. Tabi şeye basılı tutuyoruz e, bunu yaparken. E, mouse'u basılı tutuyoruz. Çünkü basıp bastığınız zaman kapanıyor ve saçma sapan bir şey açıyor. E, şimdi bu Twitter üç D logomuzu basılı tutarak alıp şunun üstüne ok, ok işareti var ya, şu mesela şu anda sola gidiyor. Aşağı gelecek gelene kadar arıyorsunuz. Aşağı geldiği an bırakıyorsunuz abi. Evet. İşte gördüğünüz gibi şu anda logomuz üç boyutlu halini almış bulunmakta. Ee, bunu tabii ki renk verip düzenleyeceğiz. Ee, şimdi şöyle bir kısa render yapıp bakalım. Evet, gördüğünüz gibi üç boyutlu halinde şu anda. Şöyle de yandan da bakabiliriz. Şöyle üç boyutlu halde. Ee, tabii ki bunu, e, bu üç boyutlu hali, e, biz, e, şey yapabiliyoruz. E, yani hani, e, şu mesela şurada yirmi santim bunu mesela kalınlaştıralım. Mesela ben bunu kaç yapacağım? Söyleyeyim mi? Ben bunu yüz elli yapmak istiyorum abi. yüz elli yaptım. Gördüğünüz gibi kalınlaştı. İyice iyice kalınlaştırdık. Ki hani rengi verdiğimde güzel bir, e, görüntü sağlasın diye istiyorum böyle yapmayı. Evet, şimdi buna renk vereceğiz. Renk nasıl, renk yalnız. Renk nasıl vereceğiz? E, şuradaki boşluk alana gördüğünüz gibi sağ tıklayıp, e, ya da Create'e basıp New Material diyebilirsiniz. Sağ tıklamadım nasıl bilmiyorum. Neyse, sağ tıklama demek ki <laughs> ben, ben ya da çift tıklayabilirsiniz. E, ya Create New Material ya da buraya çift tıklayarak, çift, çift tıklayarak böyle bir material, e, oluşturabilirsiniz. Bunun üzerine gelip çift tıklıyoruz. E, buradan şimdi buradan Color'a şöyle mavi seçelim. Neden mavi derseniz bilmiyorum. E, açıkçası Twitter'ın rengi o olduğu için şöyle bir mavi düşündüm ben. Birazcık daha açık olabilir. Birazcık daha şöyle şu tarafları daha getirelim. Birazcık daha açabiliriz. Evet, daha güzel oldu. Ee, buradan Reflection'ımızı açıyoruz. Ee, Reflection'ı şu Brightness'ı yüzde elli yapalım. Ee, şuradan Texture'dan, e, Fresnel seçiyoruz. Fresnel seçtikten sonra şuradaki Mix Range'de elli, yüzde elli yapalım. Evet, şimdi rengimizi oluşturduk. Şimdi bunu sürükleyerek en havalı ana geliyoruz. Bunu sürükleyerek şunun üstüne getirip hop bıraktık abi. Evet, gördüğünüz gibi bu Twitter logomuz artık üç boyutlu bir şekilde bize sunuyor kendisini. Şöyle de kısa bir render alalım. Şöyle gördüğünüz gibi şunların arasında parlaklık var. Onda o, e, seçtiğimiz ayarlardan, renk ayarlarından dolayı siz rengini değiştirebilirsiniz. Ya da başka bir, e, logo yaptığınızda onda o rengi değiştirip şey yapabilirsiniz ama bu ayarları seçmenizi tavsiye ederim. Sadece color'ı değiştirebilirsiniz. E, ha ya da ya da şöyle bir şey de deney-, denemek istiyorum ben şimdi. E, buradan, e, color'a gelip şuradan, e, Surface, şu Surfaces, pardon, Surface nasıl okunuyor? Surfaces'e basıp mesela atıyorum water abi. Abi water'a bastık. Water gördüğünüz gibi böyle bir, bir şey yaptı. Böyle su e, halinde bir şey oluşturdu böyle yanlarına. Buradan da böyle seçip de yapabilirsiniz. Ama e, benim tavsiyem e, mavi yapmanız, o daha bir güzel olur. Burada mesela wood var. E, bunu tabii şunu kapatırsanız daha iyi olur. E, az önce kapatmadım mesela, kötü göründü. Evet. Burada wood var. Böyle o, böyle tahta tarzında falan filan. Ee, daha güzel hani bir görüntü sağlayabiliyor ama benim her zaman tavsiyem kendi renginizi kendiniz belirlemeniz. Ee, burada bir sürü şeyler var mesela. Şöyle fire var mesela. Böyle alev böyle yanıyor, havalı böyle. Havalı bir şey. Şöyle yanıyor. Ama bu tarafı mesela yandı şöyle. Şu şekilde şöyle bir şey bu da. Evet. Ama dediğim gibi benim önerim şuradan gelin reflection'ı açın abi. Ben zaten yüzde elli yüzde elli ayarlamıştım. Buradan da şu color'ınızı seçin. Hop, pardon. Şunu clear'la. Heh, evet. Geldik. Bunu böyle attık. Benim her zamanki şeyim bu. Tabii mavi değil ki siz kendi renginizi seçin. Oradan ayarlayabilirsiniz. Ee, ama onda dediğim gibi o gösterdiğim wood falan filan onda kullanabilirsiniz tabii ki. Neden kullanmıyorsunuz? Gayet yaratıcı bir şekilde kendi e, aklınızı kullanarak güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bu videoda bu kadar. E, umarım e, bir katkısı olur. Umarım kullanırsınız bazı şeylerde. Çünkü bazen e, işinize yarayabiliyor. Benim de işime yaradığı için geçen gün e, aklıma geldi. Niye kanalımda videosunu yapıp yayınlamıyorum dedim. E, evet arkadaşlar, dediğim gibi bu videoda bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Videoma kesinlikle beğendiyseniz like butonuna basın. E, ayrıca yorumlar kısmı açıklamanız, aç-, düşüncelerinizin hepsini istiyorum. E, ve bir sonraki Cinema dört D serisinde görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz.
When you're thinking, damn, what is this? That's us. Making speakers bam when it hits like what? Give it summer jams with that West Side stuff. Everybody hands in the air straight up. Put them to the sky so high now jump. Jam something crazy when that bassline bump. We just getting started, but that beat gon' cut. We just wanna party so tonight, so what? Come on everybody, put the drink down, bounce. Pull up with a hottie to the Finktown sounds. Give me something naughty when I sink downtown. When we getting started, man, I think right now. Gone on with this new.